Hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. 10. köyün bilgesiyle berabersiniz. Evet arkadaşlar, para konularında sizi yakın gelecekte neler bekliyor diye soracağım kartlara. Bu açılım göklerin ve ilahi sistemin enerjisiyle bütünün hayrına ışık ve şifa olsun. Bakalım yakın gelecekte sizleri para konularında neler bekliyor arkadaşlar. Of, çok güzel. Tılsım onlusu. Böyle kartlar gelince çok mutlu oluyorum. Paranın hem ne para var burada. Değnek ikilisi çok güzel. Ve ermiş. Süper. Kıymetli Rumi, sen de bize bir kartla lütfen destek ol. Kadehlerin Sultanı. Çok güzel. Evet. Bu arada Katina eğitimi alanlara Rumi eğitimini ücretsiz veriyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu açılımın açıklama kısmında size ne demek istediğini anlatacağım. Lütfen sayfamı takip edin. Ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Olur mu?